Sevgili gençler merhabalar. yedinci sınıf matematik ders kitabının yirmi birinci sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki işlemleri yapınız denilmiş. Tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemi ile ilgili alıştırmalar bulunmakta. Bunları cevaplandıracağız. İki tane negatif sayıyı topladığımızda borç ile ifade edebiliriz. yedi lira borcumuz bulunmakta. dört lira daha borcumuz bulunuyorsa borçların toplamını almamız lazım. Yani burada işaretler aynıysa sayıları toplayıp aynı işareti yazıyoruz. yedi ile dördü topladığımızda on bir, ikisi de negatif işaretli olduğu için eksi on bir olacaktır. B'ye baktığımızda burada çıkarma işlemi bulunmakta. Çıkarma işleminde iki tane eksi yan yana geldiğinde bunları artıya dönüştürebiliyorduk. Şunu artı yapalım, bunu da artı yapalım. Şimdi sıfır ile ikiyi topladığımızda yine artı iki olacaktır. Burada çıkarma işleminde biri artı biri eksi ise artıyı dışarıya alıp eksiyi içeriye alabiliyorduk. Yani bu işlemi şu şekilde yazdığımızda artı iki ile artı eksi dördü topladığımızda burada dört lira borcumuz, iki lira da paramız bulunmakta. dört liranın iki lirasını ödediğimizde iki lira borcumuz olacaktır. Borcumuz kalacağı için de sonuç negatif olacak. Yani sonuç eksi iki olacaktır. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Yani iki tane sayının işaretleri fark, farklıysa sayıların farkını alıyoruz. Mutlak değerce büyük olanın işaretini yazıyoruz. dörtten ikiyi çıkardım iki. Mutlak değerce dört daha büyük olduğu için sonucumuz eksi iki olacaktır. C'ye baktığımızda, pardon C'yi çözdük. Ç'ye bakacağız. Yine iki tane negatif sayıyı topladığımızda on üç lira borç, yirmi lira borç, borçların toplamını almamız lazım. Yani sayıların işareti aynıysa topluyoruz. Aynı işareti yazıyoruz. Burada olduğu gibi farklıysa farkını alıp mutlak değerce büyük olanın işaretini yazıyorduk. on üç ile yirmiyi topladığımızda otuz üç olacaktır. X de negatif olduğu için eksi otuz üç oldu. Burada artı on iki eksi on beş sıfır etkisiz eleman zaten. Sayılardan biri negatif, biri pozitif farkını aldığımızda on beşten on ikiyi çıkardık. üç kaldı. on beş mutlak değerce daha büyük olduğu için on beşin önündeki işareti yazdığımızda sonucumuz eksi üç olacaktır. Burada yine çıkarma işleminde iki tane eksi yan yana geldiğinde şunu artı, şunu artı yapabiliyorduk. Bu da tam sayılarda toplama işlemine dönüştü.
Burada sayılardan biri pozitif, biri negatif. on sekizden on dördü çıkardık. dört kaldı. Mutlak değerce büyük olan sayımız on sekiz. Onun önündeki işaret yazarsak cevabımız eksi dört olacaktır. F'ye geldik. Artı yediden artı yediyi çıkardığımızda sonuç sıfır olacaktır. Ya da az önce olduğu gibi artıyı dışarı çıkaralım. Şurası eksi olsun. İki tane sayı işaretler farklı. yediden yediyi çıkardık sıfır. sıfırın işareti olmadığı için sonuç sıfır olacaktır. Ya da ilk başta dediğimiz gibi artı yediden artı yediyi aynı sayıları çıkardığımızda fark ne olacaktır? sıfır olacaktır. Burada da eksi on bir ile artı on bir, bir sayının toplama işlemine göre tersiyle toplamı sıfırdır. Sayının toplama işlemine göre tersi nedir? Zıt işaretlisidir. Eksi on bir artı on bir. Ya da toplama işlemini yaptığımızda burada sayılar, işaretler farklı. Farkını aldığımızda sıfır, sıfırın işareti olmadığından sonuç ne olacaktır? sıfır olacaktır. Burada iki tane eksi yan yana gelmiş. Yine bunları artı yapabiliriz. Artı dokuz da artı onu topladığımızda işaretler aynı on dokuz olacak. Aynı işareti yazdığımızda artı on dokuz olacak. Pozitif sayılarda işaret yazılmadığı için burada sadece on dokuz da yazabilirdik. beş ile beş topladım. on oldu. İşaretleri aynı. Artıyı yazdık. Cevabımız artı on oldu. Burada yine iki tane eksi yan yana gelmiş. Artı yapabiliriz. Ya da aynı sayıdan aynı sayıyı çıkarsak sonuç ne oluyordu? sıfır oluyordu. Eksiler yan yana geldiğinde biri parantezin içinde biri dışında farkını alıyorduk sayıların. Pardon, toplama işlemine dönüştürdük. İşaretler farklı olduğu için farkını alacağız. sekizden sekizi çıkardığımızda sonuç sıfır olacak. sıfırın da işareti yok. Burada yine artıyı dışarıya, eksiyi içeriye alabiliriz. Bunu artı yaptık. Şunu eksi yaptık. Buraya yazalım. Eksi on dört artı yine eksiyi içeriye aldık. Eksi on dört. İşaretleri aynı topladım. yirmi sekiz. Aynı olan işareti yazdığımızda cevabımız eksi yirmi sekiz olacaktır. İkinci sorumuz, aşağıdaki işlemler ile bu işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi tam sayı açıkta kalır denilmiş. Şimdi işlemlerin sonuçlarına bakalım. Toplama işlemi biri pozitif biri negatif, farkını alacağız. ondan yediyi çıkardım üç. Mutlak değerce on büyük olduğu için sonucumuz artı üç oldu. Burada iki tane eksi yan yana gelmiş. Şunu artı, şunu artı yapabiliriz. Burada artıyı dışarıya çıkardım. Eksiyi içeriye aldık. Şimdi artı bir ile eksi biri topladık. Bunlar sıfır oldu. Burada sadece eksi bir kaldığı için sonucumuz eksi bir olacak. Burada da toplama işlemi eksi dört ile eksi ikiyi topladım. Şurası eksi altı olacaktır. Eksi altı ile artı altıyı topladım. İşaretler farklı. Farkını aldık. altıdan altıyı çıkardık. Sonuç sıfır olacaktır. Bu işlemin İşareti yok. Eksi on üç ile eksi üçü topladık. Burada işaretler aynı olduğu için topladık. Aynı işareti yazdım. Eksi on altı. Şurada da iki tane eksi yan yana geldiği için ikisini artı yapabiliriz. Artı artı on üç diyeceğiz. İşlem bu şekilde dönüştüğünde işaretlerden biri negatif, biri pozitif farkını aldığımızda on altıdan on üçü çıkardığımızda üç oldu. Mutlak değerce büyük olan on altı olduğundan sonucumuz eksi üç olacaktır. Şimdi eşleştirmemizi yaparsak artı üç şuraya geldi. Eksi bir tam karşıda. Şu gitti, şu gitti. sıfır da var, bu da gitti. Bir de eksi üçümüz yukarıda. Açıkta kalan sayımız artı bir olacaktır. Cevabımız artı bir olur. Bir sonraki sorumuzda eş aralıklara ayrılmış yukarıdaki sayı doğrusunda A, B ve C değerleri birer tam sayıya karşılık geldiğine göre A eksi B artı C işleminin sonucu istenilmiş bizden. Şurada baktığımızda eksi ikiden eksi altıya bakalım birer birer mi artıyor? Şuraya eksi üç desek şurası eksi dört, şurası eksi beş, eksi altı, eksi yedi. Evet, birer birer artıyor. Eksi iki buraya doğru gittiğimizde sayıların değeri artıyor. Eksi bir, sıfır. Şurası artı bir ya da bir, pozitiflerde işareti yazmayabilirdik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunların artıları da bulunmakta, yazalım. Şimdi A'nın değerini yerine yazdığımızda A'nın değeri eksi üç. Burada eksi işaretimiz bulunmakta. Parantez bulunuyor. B ile C'yi yazdığımızda B ile C'nin işaretlerini belirtmemiz lazım. Burada B'nin işareti eksi bir olduğu için ayrıca parantez içerisine alalım. Artı C'nin de artı üç olduğunu biliyoruz. Şu şekilde parantezimizi kapatalım. Önce parantez içerisindeki işlemi yaptığımızda eksi bir ile artı üçün toplamı, işaretler farklı. üçten bir çıkardım. iki. üç mutlak değerce büyük olduğundan artı iki olacaktır. Şuradaki eksimizi yine yazıyorum. Burada da eksi üçümüz bulunmakta. Şunu da parantez içerisinde yazabilirim. Eksi ile artı. Şunların yerini değiştirelim. Bunu dışarıya çıkar. Bunu içeriye al. Eksi üç ile artıyı dışarıya çıkardım. Artı eksi içeriye aldık. Eksi iki. İşaretler aynı. üç ile ikiyi topladık. beş oldu. İşaretler aynı olduğu için aynı işareti yazdım. üç lira borcumuz, iki lira borcumuz. Toplamda beş lira borcumuz olacaktır. Sonuç eksi beş olur. Sayma pulları ile ilgili bir sorumuz bulunmakta.
Artı bir, eksi bir olmak üzere sayma pullarıyla aşağıda modellenen işlemleri yazınız denilmiş. Burada ilk kutucukta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane artımız bulunmakta. Artı yedi. Şurada üç tane eksi eklemişiz. Artı üç tane eksi ekledik. Bu üç tane eksinin üç tane artıyı götürdüğünü biliyoruz. Sonuçta kaç kaldı? Artı dört kaldı. Yani işlemimizi şuraya yazacak olursak artı yedimiz vardı. üç tane eksiği ilave ettik. üç tane eksi. Zaten işaretler farklıysa farkını alıyorduk. yediden üç çıkardık. dört kaldı. Mutlak değerce büyük olan yedi olduğu için artı olacak. Cevabımız da artı dört olacaktır. Burada işaretler farklıysa artının eksiği götürme mantığından yola çıkarsak farkını almamızın sebebini de burada sayma pullarından daha net bir şekilde görebiliyoruz. Yani işaretler farklıysa yediden üç çıkardım dört. Daha sonra mutlak değerce bak yediler artılar çoğunlukta olduğu için kalan sayının da işareti ne olacaktır? Artı olacaktır. B'ye baktığımızda iki, dört, altı, sekiz tane eksimiz bulunmakta. Eksi sekiz. Burada iki tane artının çıktığını görüyoruz. Şuradaki ok işaretine baktığımızda iki tane eksi, iki tane artı eklenmiş ama sıfır eklenmiş. Sıfır etkisiz elemandı. Burayı göz önünde değil de şurayı göz önünde bulundurmamız lazım. Eksi sekiz. Sonra iki tane artımız çıkmış. Sonuç ne oldu? iki, dört, altı, sekiz, on tane eksi olduğundan cevabımız eksi on olacaktır. Şurada da artıyı dışarıya, eksiyi içeriye aldığımızda eksi sekiz ile eksi ikinin toplam işaretleri aynı, eksi on olacaktır. Beşinci soruda eş aralıklara ayrılmış dikey sayı doğrularında gösterilen işlemleri boş kutucuklara yazınız. Şimdi sayı doğrusunda başlangıç noktasına baktığımızda ilk çıkan işlemin artı ikiye gittiğini görüyoruz. Artı iki. Sonrasında ekleme olduğunda toplama işlemidir zaten. Negatif yönde bir, iki, üç, dört, beş, altı birim gitmiş. Eksi altı eklenmiş eşittir. Burada altta gösterilen ok sonucu gösteriyor. Sonucunda eksi dörde gittiğini görüyoruz. Cevabımız eksi dört olacaktır. Buradaki işleme baktığımızda işaretler farklı. altıdan ikiyi çıkar dört oldu. Mutlak değerce büyük olan sayımız altı olduğundan cevabımız eksi dört olacaktır. B'ye bakalım. Burada yine başlangıç noktasından çıkan oklara baktığımızda eksi ikiye gitmiş.
Oklar ucuca olduğundan artı bir birim daha gittiği için bir de negatif yönde gitmiş. Eksi biri de eklediğimizde cevabımız şurada işlemin sonucu bu alttaki ok gösteriyor. Eksi üçe gitmiş. Cevabın eksi üç olması lazım. İşaretleri aynı. Toplayacağız. Aynı olduğundan aynı işaret yazdık. Cevabımız eksi üç olacaktır. Altıncı sorumuz Sinem eksi on dört tam sayının tam sayısının toplama işlemine göre tersi olan sayıdan eksi on dört tam sayısının toplama işlemine göre tersi olan sayımız zıt işaretlisi, yani bu negatifse zıt işaretlisi artı on dört olacaktır. Eksi sekiz tam sayısını doğru bir şekilde çıkarıyor. Şimdi eksi sekiz tam sayısını çıkarıyor bu şekilde. Bu eksi sekizi yazdık. Bu iki işaret karışmasın diye parantez içerisine aldık ve işlem sonucunu deftere yazıyor. Buna göre Sinem'in deftere yazdığı tam sayıyı belirleyiniz denilmiş. İki tane negatif tam sayı, iki tane eksi yan yana geldiğinde şunları şu şekilde artıya çevirebiliyorduk. Artı on dört ile artı sekizi topladığımızda işaretler aynı, on dört. sekiz ekledik, yirmi iki oldu. İşaretler aynı olduğunda sonuç artı yirmi iki olacaktır. yedinci sınıf matematik ders kitabının yirmi bir ve yirmi ikinci sayfasında bulunan alıştırmaları cevapladık. Kanala abone değilseniz kanala abone olup kanalı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.